Merhabalar, ben Kadir. Kızıltepe TOKİ İlkokulu iki D sınıfına gidiyorum. Kuşakların Ortak Dili oyun projesine katıldığım için çok mutluyum. En sevdiğim oyun da satranç.
Ben Zerya, TOKİ İlkokulu iki D sınıfında okuyorum. Kuşakların Ortak Dili oyun projesine katıldığım için çok mutluyum. Oyunlar hayatımızın tadı tuzu. Ben ninemi mangalayı öğretmek için sabırsızlanıyorum.
Merhabalar, ben Salih Kerim. Kızıltepe TOKİ İlkokulu iki D sınıfında okuyorum. Kuşakların Ortak Dili oyun projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Oyun oynamak harika bir şey. Satrancı çok seviyorum. Satrancı çok iyi biliyorum.
Merhabalar, ben Yaser. Kızıltepe TOKİ İlkokulu iki D sınıfında okuyorum. Kuşakların Ortak Dili oyun projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Oyun bizim işimiz. Mangalayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Emir Eymen. Kızıltepe TOKİ İlkokulu iki D sınıfına gidiyorum. Akıl zeka oyunlarını severim. Bu projeye dahil olduğum için çok mutluyum.
Merhabalar, ben Yusuf Baran. Mardin Kızıltepe TOKİ İlkokulu'nda iki D sınıfında okuyorum. Kuşakların Ortak Dili oyun projesine kat- katıldığım için çok mutluyum. Hele bir de oyun olunca daha da heyecanlanıyorum. En sevdiğim oyun yakalamaca.
Merhaba, ben Aryen. TOKİ İlkokulu iki D sınıfında okuyorum. Kuşakların Ortak Dili oyununa katıldığım için çok mutluyum. En sevdiğim oyun futbol oyunudur.